Evet, denizden geldik. Duş alacağız. <laughs> Yani ayaklarımızı temizleyeceğiz.
Mama. Mom.
Şuradan duşa gideceğiz. Şu anda orada tabii şu anda göremiyoruz ama e, orada partiyle partiler veriyorlar.
Aa animasyon. Bak minik.
E, burada çiçekler falan da var. Çok güzel bir yer. Özellikle buranın çiçekleri çok fazla. Yani çiçeklerin kokusu ta eve kadar geliyor. Yani birçok çeşit çiçek var. Ee, buralar çok güzel yani. Hele ki Starlight Sunrise'dan bin kat daha iyi. Burada Starlight'ın e, manzaralı, manzarayı gördüğü yer. E, tabii e, normal o kadar çok yani lüks yani. Akşam yemeklerinde mesela çok lüks yemekler veriliyor. Istakoz, karides, işte sushi. Yani çok lüks falan yemekler veriliyor. Burası lüks bir yer. Ee, burada e, şöyle Tuğkan diye <laughs> mini disco var ama e, burada Tuğkan'ı İngilizce yapmışlar. Tuğkan. Biraz saçma. <laughs> ee, şimdi ben birazcık ayaklarımı yıkayacağım şurada. Bir dakika bekleyin. Evet. Şu e, ayaklarımı yıkadım. Geri geliyoruz. Burada standlar da oluyor genelde. İşte sosisli, frozen, hot dog, tantuni. Ben buranın tantunisini çok beğeniyorum. Burası çok güzel. Naneli ayranı da var. Ee, onu da alınca yanında mis gibi oluyor. Ee, burada dediğim gibi burada şey partileri var. Şurada size hemen havuzu göstereceğim. Bir dakika bekleyin. Burada havuzu çok güzel. Size hemen göstereyim. Böyle şeyleri de var. Buraya güzel bir havuz yani. Beğeniyorum. Ve şurada size çok çok güzel bir havuz göstereceğim. Şu üst yeri görüyorsunuzdur herhalde Şenzokların. Oradan normalde havuz var ama buradan göremiyoruz tabii. Orası da çok güzel bir havuz ama benim şu anda son günüm olduğu için oraya gidemiyorum. Ee, dediğim gibi orada çocuk havuzları da var. Orada büyük havuzu var. Çok güzel orada. Ee, ben oraya her gün giriyordum. Ve son günüm bugün <laughs> maalesef. Ve şurayı göstereceğim hemen.
Hemen hemen hemen. Evet. Burada dediğim gibi burada havuz var. Burada yukarıda normalde şu, bir dakika, şurayı görüyor musunuz? Orada normalde şelaleden su akıyor. Burada çok güzel yüzülüyor yani. Yani burası çok güzel bir yer. Şurada da e, bar var. Oradan hem yüzerken hem içeceğinizi alıyorsunuz. Orası da güzel. Yani <laughs> zaten e, şurada hem orman yolu var. Şurada hem isterseniz bu mağaranın içinden geçip ya da şuradan gidebilirsiniz. E, tabii biz ben ormandan gideceğim. Burada detayları da veriyor zaten. Yani e, yani dediğim gibi çiçekleri güzel buranın aslında. Çok güzel. Yani böyle görüyor musunuz? E, bu arada şu önde sular gitmiyor yani, koruyor ama şelale akıyor tamam da. Şu yan tarafta e, sular dökülüyor yani. Orayı ben de anlamadım. Orası garipmiş. Evet. Gidelim. Çok güzel. Ee, burada şezlonglar da var. Ee, güneş varken burada e, böyle hem böyle şey bahçe kokusu hem de gölge hem de rahat dinlenmek istiyorsanız burayı gidebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz derken şurada bir detay yakaladım. Hemen annemgili gördüm. Bekleyin. Bekleyin. Evet, burası ormanlık bir alan. Burası çok güzel. Fotoğraf çektik, çam çekilmelik bir alan. Biz az önce fotoğraf çektirdik burada tabii. Durdurdum <laughs> o yüzden siz göremediniz. Ee, burası böyle yeşillik, serin, rahatlatıcı bir yer. Buradan hemen giderken e, şurada bir havuz var değil mi? Görüyorsunuz. Hemen oraya da gidelim. Evet arkadaşlar. Size mağaralı havuzu göstereyim. Az önce şeyi gösterecektim ama biraz kafam karışmış. Burası relax değilmiş. Ee, burası böyle mağaralı bir yer. Güzel bir yer. Ama benim sevmediğim bir tarafı var. Size onu göstereceğim. Evet. Buradan devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar şuradan giderseniz e, oradan tuvalet var. Burası direkt kız. İleride erkek tuvaleti de var. Şimdi size benim iğrendiğim yeri göstereceğim ve az önce size şey demiştim ya hani e, işte mükemmel bir yer bu, deniz süper görüyor. Şimdi ay, yukarıda o da var, onu da göstereceğim. Şimdi en nefret ettiğim yeri gösteriyorum şu an size. Mikrop yer. <laughs> Berbat burası, berbat. Ay ayağıma su damladı. Bak burada ayağınızı suya sokup öyle yemek yiyorsunuz. Burası çok kötü, berbat bir yer.
Normalde iyi derdim ama burası çok kötü. Bok gibi. <laughs> Hadi e, benim beğendiğim yere gidelim çünkü ben burayı hiç sevmiyorum. Hadi bakalım. E, ben şimdi üst kata çıkacağım bir. Bekleyin bekleyin. Bizim son günümüz. Ben bugün çok hüzünlüyüm artık. Yani <laughs> burayı çok seviyordum ama gitmek zorundayız bugün. Ee, evet şimdi şu yukarıda yemek yeniyor bu arada. Orayı söylemiş miydim bilmiyorum. Evet, size o denizi sıfır yere gösteren yeri gösteriyorum. <laughs> Burası mükemmel bir yer bakın. Burada yüzüyorsun. Şuradan denizi sıfır görüyorsunuz arkadaşlar. Gelin size göstereyim hemen. Havuzu da göstereyim. Havuz da mükemmel aslında. Yani mükemmel. Denizi sıfır gösteren. Aha. Görüyorsunuz herhalde. Burası denizi sıfır görüyor. Çok güzel bir yer. Benim en beğendiğim yer burası. Yani havuz olarak hep burayı tercih ediyorum ben. Mükemmel bir yer ya. Şimdi burası tabii şey görünüyor. E, sığ görünüyor ama aslında çok şey, bir elli falan. Ha, kenarları bir elli aslında. Ortaları e, ortaları daha şey, bir altmış beş mi bir yetmiş mi öyle bir şey. Yani benim babam mesela bir yetmiş beş. Burası bir elli gösteriyor. Babam bir ortaya gidiyor. E, burnunu anca kurtarıyor yani. Ayak parmaklarında anca duruyor zor. Yani burası o yüzden biraz zor bir yer. <laughs> Evet, mağaradan inelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Ee, burası, buralar aslında biraz pis ya. Bakın buralar pis. Ben bu mağarayı çok sevmiyorum yani. Çok hiç sevmiyorum burasını ama üst kattaki o gösterdiğim havuz mükemmel bir yer. Burası çok güzeldi. Hadi geçelim bakalım. Ee, ben şimdi gidiyorum. Ee, biz şimdi yarın son günümüz. Bugün toparlanıp yarın gideceğiz. O yüzden zor bir yer. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir işim çıkmıştı az önce. Ee, şimdi size bu havuzu göstereceğim.
Tabii ben <laughs> burayı karışmış, karıştırmıştım. Aa, bu, bu arkadaşlar bu arada bir detay vermek istiyorum. Ee, bu havuz o kadar, yani bu otel o kadar büyük ki Starlight ve Sunrise kardeş oteller olduğu için e, ben kaybolmuşluğum var üç kez. Ve zor buldum yani birilerine sorarak falan da burada İngilizler, Ruslar, Fransızlar falan çok. Arkadaş edinmem biraz zor da iki üç arkadaşım var tabii. Tabii burada çocuk havuzu var böyle fil. Buradan e, hortumuyla su boşaltıyor. E, burası da e, o gösterdiğim şelale yeri gibi aslında. E, buradan iniyorsunuz işte. İsterseniz yüzüyorsunuz. Şuradan giderseniz e, burada minik bir bar var görüyorsunuz. Oradan istediğiniz içecekleri alabiliyorsunuz. E, <laughs> mesela yani enerji içeceği sevenlerden Red Bull var, Fall Sky var, Dark Blue var. Yani çok güzel. E, Churchill bile var. Yani çok güzel. E, tabii biz odaya gideceğiz. O yüzden buradan ayrılmak zorundayız. Ee, bir dakika. Heh. Şimdi <laughs> buranın kedileri çok mesela. Ee, bayağı kedi var burada. Yedi yani çok fazla. Bu arada e, buranın işçileri, yerleri falan, işçileri çok fazla şey, e, çok güler yüzlü <laughs> yani. O kadar güler yüzlü ki benim modumu arttırıyorlar. Buranın işçileri çok güler yüzlü. Ben çok beğeniyorum. İki otelin işçileri mükemmel. Yani odaları da çok güzel. Yani odalarında klimalar fazla çalışıyor. Soğuk aslında, güzel. Ee, yani şimdi gidiyoruz. Gidelim. Bak buranın kedisi fazla demiştim. Burada bir tane daha kedi görüyoruz. Bakın. Turuncu şu kedi. Şimdi seveceğim acaba. Seve... Bir dakika bekleyin. Anam çok tatlı bu. Arkadaşlar. Şşt. Bye bye. Bye bye. Evet. <laughs> Kedi oraya ne yapmaya gitti belirsiz. Şimdi gidiyoruz bakalım odaya. İnşallah e, yarın biraz kalabiliriz.
Ee, buranın havuzları çok fazla aslında. Yani e, ben şu anda iki üç tane havuz gösterdim ama buranın on sekizden fazla havuzu falan var yani. Bayağı havuzları fazla. Ee, bir sıkıntılı şey göstereceğim size. Her yer birbirine benziyor. <laughs> Ben bu yüzden kayboldum. Ee, e, tabii şu anda babam odaya gitti. Ben hala çekim yapıyorum. Evet, şurada akşamları ya da sabahları iste, isterseniz oyun alanları var. Mesela bir bebeğiniz ya da şeyiniz varsa buraya koyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar söylemedim ama eviniz buralarda falan yakınsa buradan direkt inip şuradan devam ederseniz direkt kahvaltıya gidiyorsunuz. Ee, odalar güzel bu arada. Bizim aldığımız oda e, iki, iki ebeveyn, e, iki çocuk. E, televizyonları büyük aslında. YouTube'u açıyor ikisi de. E, işte buranın şekli <laughs> falan yuvarlak, biraz garip.
Тоже есть камера.
Ee, arkadaşlar <laughs> benim kaybet, kaybolma imkanım var. Ee, <laughs> korkuyorum. Tamam. Neyse. Şaka bir yana buranın binaları da çok güzel. Ee, bakın burası çok güzel bir yer. Tabii inşallah yolu unutmam da kaybolmam. <laughs> Dur ya, ben buradan gitmeyeceğim. Kaybolurum buradan. Evet. Doğru. Arkadaşlar bu arada size bir şey anlatayım. Bir dakika, iki dakika oturabilir miyim? <laughs> Ee, şimdi anlatım yap- yapıyorum ya şimdi. Bir detaydan bahsedeceğim. Ee, hem şurası, şurası Starlight, burası Sunrise. Ee, bizim şuradan hemen gittiğimiz yer de Sunrise. Ee, arkadaşlar <laughs> bir dakika bekleyin. Ve evet, dediğim gibi buralar böyle, buradan yürüyorsun direkt burası Starlight'a gidiyor. Ee, buradan yürüyorsun <laughs> burada Sunrise'a. Ee, bir detaydan bahsetmek istiyorum <laughs> demiştim. İki saattir bunu konuşuyorum. Ee, isterseniz partilemek falan istiyorsanız böyle e, şurada parti havuzu var. Şu, ben size hemen göstereyim tabii. Şu anda akşam olduğu için e, yoktur şu anda da, sabahları falan bayağı partiliyorlar işte. E, isterseniz burada parti havuzu var. İsterseniz relax havuz var. Relax havuzda çok yakın ama inanılmaz bir şekilde ses hiç gelmiyor bu parti havuzundan. Yani parti havuzundan sanki relax havuza iki adım varmış gibi ama hiç ses gelmiyor relax havuza. Adı üstünde relax. Yani mükemmel bir yer. Ee, orası yani ben çok beğeniyorum.
Ve burayı çok beğeniyorum. E, tabii ben e, bugün video çekme kararı aldığım için e, size o detayları çok gösteremedim. Ama sıkıntı değil bence. E, burası partileyen havuz. Bu yemeğe giderken e, eğer buradan gelip e, direkt bu parti havuzuna girebiliyorsunuz. E, bu arada bir şey diyeceğim. Bir, yani biz şöyle yapıyoruz. Size de siz de yapabilirsiniz. Biz buradan gelip böyle şezlonglara oturuyoruz. Ondan sonra öyle gidiyoruz. Siz de öyle yapabilirsiniz bu arada yer kapmak için. E, çünkü yer ka- kalmıyor hiç. Biz ilk geldiğimizde öyle olmuştu. İkinci günde de öyle yaptık. Zaman hızlı geçiyor <laughs> burada bu arada. Yani biz daha sanki iki gün önce gelmişiz gibi ama nasıl anlamadım. Altı gün olmuş. Ee, burada ağaçların isimleri var. Dalların, çiçeklerin bayağı. <laughs> Ee, şimdi burada kapalı havuz da var. Kapalı havuz. <laughs> E, bak göstermişim ya. Burası parti havuzu. Burası relax havuza gidiyor. Ee, tabii ben buradan devam edeceğim. Evime gideceğim. Ama önce size anlatım yapacağım. Ee, evet arkadaşlar. E, şimdi buranın e, Türkleri az, Rusları çok. Yani ben de anlamadım. Nedense hep yabancılar geliyor buraya. Türk çok az görüyorum. beş altı tane falan anca var. Şefler Türk aslında da. Şefleri saymadım ben. Ee, şefler çok güler yüzlü bu arada. Her dili biliyorlar böyle. Ee, hem de Snack Bar'da e, Abdullah <laughs> abi diye biri var. O onu eğer biliyorsanız git, giderseniz e, Abdullah abiden bir kokteyl isteyin. Size mükemmel kokteyller veriyor bu arada. Yani bu otel zaten beş yıldızlı bir otel. Çok güzel. Ee, burada klimalar çok fazla <laughs> abartı. Ee, burada klimalar bak bak bir tane daha kedi. Bir tane daha kedi. Ee, bravo, yolumu kaybettim. <laughs> Neyse rastgele gideceğim. Buraydı herhalde ya. Burada isterseniz malikane alabiliyorsunuz böyle birkaç günlüğüne. Malikaneler daha büyük oluyor yani. Mesela şimdi şu yukarı yukarılar var ya, şuralar. Dur çok pek gidemem ama şuralar e, şey, bu arada neden gitmiyorum söyleyeyim. Güvenlikler uyarıyor. E, görünmüyor ama arkalarda bekliyorlar aslında. Ben gittim, beni uyardılar. <laughs> Tabii o zaman çekemiyorum hiç. Çekemiyorum abi. Abi bir tane daha kedi. Ama o benim sevdiğim. Ee, şimdi ben evimin yolu bulmalıyım.
Ha, dediğim gibi işte malikanları yani güzel aslında. Malikaneler de güzel. Görmüştük ama biz paramız <laughs> yetmediği için. Ya arkadaşlar düşünün yani. Odasına biz yedi, altı gece yedi gündüz kaldık. Ee, yüz otuz bin lira verdik yani. Malikaneler iki yüz beş yüz falandır. Aha bu sevdiğim kedi benim de. Dur bakalım. Bakalım bu sefer kaçacak. Lan. Ama bu benim sevdiğim değil. Gel lan bu. Allah.